Olsun be Grey.
<chuckles> Ne demişler? Yok, yapmayacağım onu.
Koydum çayıra saldım bayıra.
<coughs>
3 stack yetmez değil mi?
<coughs> Yetmez.
Abi yeni söz eklendi bu arada.
Hayır ya, hayır.
<laughs> Sözlüğe yeni kelime.
Hoş geldin Komu.
Hayır.
Hoş geldin.
Hoş geldin Komu. Hayır, yeni söz falan eklenmedi.
Çoktan eklendi.
Eklenmiş abi, bay bay.
Bye bye.
<chuckles> Nerede kullanacağınız bunu çok merak ediyorum.
Her yerde.
Hayır ya.
Özellikle seninle iletişim kururken kullanacağım.
Çok acımasızsın.
<laughs>
Ananı avradını. Ananı arıyorum.
<laughs> Baba sen ne yapıyorsun burada? Anneni arıyorum.
Hayır. Hayır. Sakın yapma bir daha bunu.
<laughs>
Sakın bir daha yapma.
Biri bana ne olduğunu anlatabilir mi?
Boş yapıyoruz.
Vallahi biz de bilmiyoruz.
Hayır.
Komu inan bilmiyorum.
Bir geldim herkes
Ya ilk önce benim bir deyimi yanlış İlk önce benim bir deyimi yanlış hatırlamama gülüyorlardı.
gülüyor. Başka hiçbir şey yok. Hı hı.
Sonra az önce ne olduysa ona gülüyorlar şimdi.
Ne oldu az önce? Ben kaçırdım.
<coughs> Cirus anneni arıyorum dedi.
Ben bir şey yanlış kırdım.
Yanlış kırdın.
Evet, Minecraft'ta.
A!
Sonra
Ha.
Ölüyordum.
<laughs> ananı arıyorum dedim. Bir tane meme var. <laughs> Ana bir de.
<laughs>
Nefes alamıyorum.
A, sakinleş.
Nefes alamıyorum.
Nefes ala <chuckles> Allah yardımcınız olsun.
Canım ağrıdı.
Oh, nefes alamıyorum.
O!
Oh.
<chuckles> <laughs>
Ne dedin abi? Sen söyle.
Bir tane meme var. <chuckles>
Bir tane var takılıyorsunuz. Bakın canımı sıkmayın.
Kulağım acıyor lan. Helal helal arkadaşlar, boğulmayın.
Ananı Ölüyorum.
Ana bir.
Git orospu çocuğu.
Ana bir.
<chuckles> Kulaklığım çıktı.
Hanabi de <laughs> baba sen ne yapıyorsun burada dedi.
Bir tane meme var. Yatağın altında adam bir şey arıyordu. O kısmı tam hatırlamıyorum. Sonra bir anda babası geliyor. Çarşafın altında. Baba sen ne yapıyorsun burada diyor. Babası da
Alo. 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 Alo.
Allah belamı versin. Keşke yapmasaydım espriyi, bir saniye.